Balıkesir Merkez Karesi ilçemizde bulunan mühimmat fabrikasındayız. Bu sabah saat sekiz sularında maalesef bir patlama yaşandı burada. Ee, ve patlama neticesinde şu an net elimize ulaşan bilgiye göre on bir vatandaşımız hayatını kaybetti. İkisi kadın, dokuzu erkek. Ee, tabii olay mahalline gittik. İçeride son derece e, ciddi bir patlama olmuş. E, sarsıntıdan dolayı fabrikanın diğer bölümlerinde de e, hasarlar meydana gelmiş. E, Allah Türkiye'yi böylesi acılardan korusun diyoruz. Şu anda e, valimiz burada, milletvekili arkadaşlarımız burada, e, devletin bütün erkanı burada. Sayın İçişleri Bakanı'nın yola çıktığını öğrendik, o da gelecek. E, cesetler Bursa'ya intikal ettirildi. Henüz kimlik tespitleri yapılamadı. Ancak son aldığımız bilgilere göre iki kadın, dokuz erkek e, hayatını kaybetti. Dört yaralının da şu anda e, hastanede olduğunu biliyoruz. Çalışmalar e, devam ediyor. Gün boyu da sürecek, e, öyle görünüyor. Allah Türkiye'ye bir daha böyle acı yaşatmasın diyorum. Türkiye'nin başı sağ olsun. E, Allah hepimize sabırlar versin.